Arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size mükemmel bir uygulama tanıtacağım. Evet arkadaşlar, yine mükemmel bir uygulamayla karşınızdayım. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kanalım yeni. Asıl kanalım Sefa Oğuz YouTube kanalına hepinizi bekliyorum. Yorumlar kısmında ben linkleri veriyorum. Hem uygulama hem adreslerimi, Instagram olsun, Telegram olsun, Telegram grubumuz olsun. Hepsini yorumlar kısmında sabitliyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, 1000 aboneye geçmek üzereyiz Allah'ın izniyle. Ama 4000 saati geçmem lazım. 4000 saati geçmem için de videolarımın izlenmesi gerekiyor. Mümkün olduğunca arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sefa Oğuz YouTube kanalı halen sıkıntıda. 10 günlük bir engelim var. 10 günden sonra oradan da ufak ufak video atmaya başlayacağım. Ama ağırlık bu kanal olacak. Çünkü arkadaşlar orası sıkıntıya düşmesin diye. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki hepimiz YouTube'u kullanıyoruz. YouTube'da bazı yabancı YouTuber'lar ya da bazı yabancı kanalları takip ediyoruz. Bazı dillerde Türkçe desteği yok arkadaşlar. Örnek veriyorum, adam yabancı bir kanalı var. Adamı izliyorsunuz ama ne dediğini anlamıyorsunuz. Altyazıları seçeneğini seçiyorsunuz ama Türkçe altyazı olmuyor. İşte ben size bunun çözümünü sunacağım. Mükemmel bir uygulamayla bütün YouTube videolarını altyazı Türkçe izleyebileceksiniz. Bunu da size belirteyim. Bunu yapmak için Apple Store'a giriş yapalım. Z Translate diye arkadaşlar. Tabii ki yine bu uygulamayı hiçbir şekilde yorumlayan ve indiren yok. İlk indirenler siz olacaksınız. Buraya Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazarsanız çok iyi olur. Puan ve yorum kısmına. Sanırsam böyle bir uygulamayı daha önce sormuştunuz. Ben de sizler için buldum. Uygulamamız indikten sonra aç diyorum. Arkadaşlar, beni gördüğünüz gibi diller karşılıyor. Diyor ki ben diyor hangi dili kullanıyorsun? Yani ben diyor videodaki dilden hangi dile çevireyim diyor. Bu kısımdan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Bu videoları tablette yapıyorum. Siz bunu telefonda da aynı şekilde göreceksiniz. Sadece biraz küçültülmüş olarak göreceksiniz. Aşağı kısmı indiğim zaman arkadaşlar burada Turkish yazıyor. Türkçeyi seçiyorum. Türkçeyi seçtikten sonra select diyorum arkadaşlar. Beni böyle bir sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar başlık şeklinde yapmışlar. Bunlara tıklamanıza gerek yok. Sol üstte import video list, yani şey diyor, linki diyor. Yani video linki atabilirsiniz diyor. Bu alttaki history ya da favorite, yani buradan favoriye de ekleyebilirsiniz diyor videoları. History'de daha önce girdiğiniz videoları görmenize olanak sağlıyor aşağıdaki arkadaşlar. Home'da zaten bu menü. Şimdi ben bir tane video alacağım. Çünkü teliften dolayı sıkıntı olmasın diye ben bir tane yabancı bir müzik alacağım. Telifsiz. YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Şimdi burada müziği başlatacağım ve yukarıda CC yazan yere tıkladığımda normalde altyazı olması lazım. Ben bunu işaretleyeceğim daha net anlaşılsın diye. Şimdi videoyu başlatıyorum.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkçe altyazı yok, İngilizce altyazı bize gösteriyor. Şimdi ben bu adamın söylediğini nasıl anlayacağım? Ben şimdi bu linki kopyalayacağım arkadaşlar. İşaretlediğim kısma tıklıyorsunuz. Buradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında YouTube'dan çıkıp diğer uygulamaya giriyorsunuz. Ve sol üstte import video kısmı var. Onu da işaretledim şu an. Oraya tıklıyorsunuz ve buraya linki yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Linki yapıştırdıktan sonra tamam diyorsunuz. Ara yani.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass.
Gördüğünüz gibi direkt Türkçe altyazıya çevirdi arkadaşlar. Altta görüyorsunuz.
Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar.
Gördüğünüz gibi videoyu Türkçe altyazıya çevirdi. Gerçekten işe yarar mı bilmiyorum. Ben kullanmayacağım ama siz kullanabilirsiniz. Sıkı takip ettiğiniz yabancı YouTuber'ların videolarını buradan izleyerek ne anlatmak istediğini anlatabilirsiniz. Ben de tabii ki bazı YouTuber kanalları, yani yabancı YouTube kanallarını takip ediyorum. İşin aslı arkadaşlar. Bu video, yani bu uygulama benim işimi görecektir. Bazen takıldığım yerlerde İngilizcem çok iyi değil. Yani en azından el hareketleriyle anlayabiliyorum ama tabii ki Türkçe olması daha avantajlı olur. Bu uygulama gerçekten işinize yarayacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ben elimden geldiğince sizlere iyi uygulama bulmaya çalışıyorum. Normalde ben size her gün video atabilirim ya da aynı gün içinde 3 tane de video atabilirim. Ama ben dediğim gibi en iyilerini bulmaya çalışıyorum ve kullanılmamış, ilk defa sizin kullanacağınız uygulamaları bulmaya çalışıyorum. Sizlerden destek istiyorum arkadaşlar. Kanalı paylaşarak, videolarımı izleyerek, özellikle videolarımı izlemeniz benim için önemli. Çünkü 4000 saati doldurmam gerekiyor. Bu da sizin desteğinizle olacak inşallah arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.